Ne anlatayım?
Ay çok heyecanlıyım Özcan.
Herkes bana bakıyor, utanıyorum ya.
Bayan arkadaşlara sesleniyorum.
Marketing and advertisement.
Beni burada cezbeden pek bir şey yok.
Ben aslında gerçekten hatırlamıyorum niye geldim.
Böyle ben sap olduğuma göre Balta'da kulüp olsun.
Arkadaşların Ramazan ayını tebrik ediyorum.
Reklamcı olup sonra parayı kırmak için geldim. CV'me yazmak için.
Ne haber Özcan?
Akşam haberlerini siliyormuş gibi.
Nazlı olurlar starlar, siz de bir şey bilmiyorsunuz.
Biraz önce kalktım ve de koşa koşa toplantıya geldim.
Eğlenceli bir yer ya.
Sıcak bir ortam.
Çünkü bilmiyorum, artık inanmıyorum eski şeylere.
Efendim kulübe Nereden geldi beni zorladı.
Kulübe neden geldin?
Yakın arkadaşlıklar.
Merhaba.
Yani koşturduk durduk ya.
Pardon.
Sen de inanmayın.
Motorsporları kulübüne gidin.
Mat.
Kulüpte 3. sezonu.
Med'i sevin, Med'e gelin.
Doğru adres burası.
Özcan bizi dövüyor her gün.
Bir sürü bir şey yaptık. Şimdi konuşma deyince böyle aklına gelmiyor insanın ama.
Ya ne bileyim ne şimdi yani sorduğun sorulara bak Özcan.
Ortam falan böyle bir şeyler yaparız.
Ne yaptık? Çalıştık bol bol ya. Yalana bak.
Ama şimdi ben isim verdim, reklam oldu.
İşe başladık, ilk önce beni kayyum yerleştirdi bunlar.
Düşünüyorum ya, düşünüyorum. Neden bu kulübe gelebilirler?
İsyan. Gelmeyin arkadaşlar.
Başkanımı çok seviyorum.
Yurt dışına transfer oldum geldim.
Paramız yok. Sponsorumuz yok. Aktivite yapıyoruz, adam yok.